Herkese merhabalar. İki Kardiyolog YouTube videolarına devam ediyoruz. Şimdi de anjiyo laboratuvarındayız. Son zamanlarda popüler konu ilaçlı balonlardan bahsedeceğiz. Az önce de Seçkin Hocam bir hastamıza ilaçlı balon uygulaması yaptı. Hocam neden ilaçlı balonu tercih ettiniz bu hastada ya da kimlere yapıyoruz? Bir de stent takan hastalar bu sefer şey soruyorlar. Bize neden ilaçlı balon yapılmadı? Herkese uygun mu? Kimlere yapıyoruz?
İlaçlı balon aslında yeni çıktı. Eskiden de balonlar var. Damar genişletmek için kullanıyorduk ama şimdi damar genişletildikten itibaren ilaçlı balon onun tekrar kapanmasını engelleyebiliyor diyoruz ama İlaç
İlaç yapıştırıyoruz. İlaç yapıştırma amacımız da ilaç ne işe yarıyor oradaki ilaç?
Aslında oradaki endotel tabakasını, yağlı dokuyu aslında harabiyete uğratırken aynı zamanda ilaç da rezorbe, yani oraya girdiği için de sanki orada bir yakma işlemi uyguluyor.
Bir de dokuda yeniden bir büyüme oluşmasını da engelliyor. Aslında ilaçlı stentlerin üzerinde de bunlar var.
Rejenerasyonu tetikliyor.
Bu ilaçlar aynı zamanda o hipertrofiyi, yeniden bir plak oluşmasını, büyümesini engelliyor ama her hastada uygulayabiliyor muyuz peki?
Ya bir kere stentin en az herhalde 100 katı kadar ilaç var. Her hastaya uygulanmaz. İnce damarlarda stentin geçmediği ya da stentin dönmediği, stent bazen dönerken damarı keser. Hepimiz bunu biliyoruz. Açılı damarlarda. İnce damarlarda, damarın sonlarına doğru olan lezyonlarda, küçük lezyonlarda, spot lezyonlarda.
Bir de stent içi darlıklarda değil mi? Özellikle eski stentin içerisinde bir tıkanma olmuşsa onlarda da ilaçlı balon çok faydalı. Çalışmalar arttıkça bence çok yerde kullanılacak ama şimdi bir de
Mesela bunu mesela göster. Mesela bu da ince bir damardı.
evet, ince bir...
Aslında ana damar. Yani bu bir ana damardır.
Evet. Şurada görüyorsunuz bir ortada bir darlık var. Sonrasında gayet güzel bir görüntü elde edilmiş.
Aslında onun bir videosunu da izleyebiliriz. Bir bakayım videosu var mı? Hatta bir tane çekim alayım. Hatta şu an bir tane çekim alacağım. Mesela onun ne kadar açık olduğunu.
Yani şu an küçük damarlarda, yan damarlarda, stent içi lezyonlarda sıklıkla kullanıyoruz.
Bakın görsün. Bakın.
Büyük damardaki başarısı da giderek çalışmalarla gösterildikçe de biz de kullanmaya çalışacağız.
Çok güzel.
Bir de hocam bazılarına stent, bazılarına ilaçlı balon. Yani mesela bir tane yere stent takıyoruz, devamını ilaçlı balon yapıyoruz. Hibrit tedavi de uyguluyoruz.
Yani damar mesela distalinde sona doğru ince yerine balon yapıp uç tarafındaki daha geniş yerlerde.
Yani ne kadar metal sayısı azalırsa aslında o kadar iyi. Çünkü metal demek bir yabancı madde demek.
Yani evet, sen hani o yönden de söyleyebilirsin. İnsanlar vücuduna yabancı madde kalmasın istiyor. Evet, ilaç stentler vardı. Şimdi ilaç balonlar da böyle gelişirse bakın. Neredeyse 3 dakika sonra çek ettik. Darlık tam açık. Tam da iyileşme sağlandı. Stent de takmadık.
Evet, bunu yaparken de tabii kireci kırmak lazım. Yani normal kireci kırmadan da o ilaçlı balonu yapmamak lazım.
Tabii önden daha sert bir balon yaptık aslında.
Aslında ön hazırlığı, tabii ön hazırlığı da çok iyi olmalı ilaçlı balonun başarı şansını arttırıyor.
Onu kimse görmedi. Artı. Yani ilaçlı balon bence mucize etkisi yapacak.
Evet, herkese sağlıklı günler. Hoşça kalın.
İyi günler.